Dijital, dijital hayri bunu gerektiriyor yeni dünya.
Kamil, ne yapıyorsunuz burada? Hoppuş mu? Ne? Uyuyor musunuz? Gözleriniz açık. Nasıl oluyor bu uyku?
otuz beş yumurta.
otuz beş yumurta mı? Hadi hadi temizlik vakti. Temizlik yapacağım. Biraz bana yardım eder misiniz?
Aha. Evet.
Hadi hadi biraz yardım lütfen.
Atlatmalıyım.
Oo, herkes hazırmış temizlik yapmaya. Hayri süpürmeye başlamış. Hani süpürgeye gücün yetmiyor mu yoksa? Hadi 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 devam devam, güzel güzel süpür. Sen ne yapıyorsun?
Süpürgenin
Her yeri, her yerini toz alıyorum.
Ha, her yerin tozunu alıyorsun. Aferin sana. Tertemiz olmuş. Resimlerinde tozunu alıyor musun? Ama keşke o örtüyü kaldırsaydın. Değil mi?
Hı hı.
Hadi resmin tozunu al bir de.
Ha, bende bir sorun mu var?
Nasıl bir sorun? E tabi süpürgeyi havada tutuyorsun. Kaldır kaldır süpür hadi.
Yok yok, hareket edemiyorum.
Biraz güçlü süpürmen lazım.
Başka bir sorun var. Bakın.
Hadi hadi hadi. Tüm gücün bu mu?
Hayır bu değil tabii ki de bacaklarıma bir şey oldu.
Bu kadar mı? Bak Deniz Ali televizyon tozuna geçti. Aferin.
Bacaklarıma bir şey oldu.
Ay pardon, Kamil diyecektim. Deniz Ali demişim.
Bacaklarıma bir şey oldu.
Sen bu kadar güçlüsün, o kadar yemek düşünüyorsun. Ev süpürmeye gelince süpür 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 süpür. Aferin sana. Çok güzel oldu. Daha sileceksin, haberin var değil mi?
Ne?
Evet.
Ama ben göz yumurta yiyecektim.
Dört yumurta iyi, temizlik bitince yersin artık. Hadi bakalım, hadi devam.
Peki ya güzelim köfteler?
Köfteler de gelecek. Süpürmeye devam, süpürmeye devam. Tüm gücün bu mu?
Peki ya o güzelim patatesler sapsarı?
Bak bak o tozların hepsini aldı. Her yeri tertemiz. Oo, kedinin kanepenin bile tozunu alıyor. Çok güçlü ilerliyor. O duvarlara geçti, duvarlara geçti. <laughs> Her yeri siliyor. Sen de süpür.
Ben de kilime geçtim.
Devam devam. Oo, silmeye mi geçtik?
Şimdi silelim. Tralala tralala lala tralala tralala.
Oh, bastır bastır, güzel sil biraz. Baştan savuyorsun.
Ben, ben süpürgenin tozuna geçtim.
Aa, süpürgenin de mi tozunu alıyorsun? Kamil sen çok yetenekli çıktın ha. Oo. Ay süpürgemiz de mis gibi oldu.
Ben koltukların altındayım.
Oo, bütün ev temizleniyor. Devam devam devam. Hmm. Her yer ışıl ışıl olacak şimdi.
Buraya halıyı
Aa, köpeğin tozu da gitti. Hiçbir şeyin tozu kalmadı bu evde. Ay kaldırma onu. <laughs> Hadi hadi devam devam, boş durmak yok. Hadi hadi hadi.
koltuğu da silelim mi?
Ama köfteyi hak etmek lazım değil mi?
Köfte için elimden geleni.
Ben yerleri Tozuna geçtim.
Ne? Yerlerin tozu mu? Ay yerlerin tozu da alındı. Bütün tozlar, <laughs> bütün tozlar bitti. Ay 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 ay. Çok temiz oldu çok.
Digi digi dijital dijital haydi dijital tayfa. Digi digi dijital dijital tayfa bunu gerektiriyor yeni dünya. Digi digi dijital dijital hayri bunu gerektiriyor yeni dünya.
Neyi gerektiriyormuş yeni dünya? Temizliği. Değil mi?
Hayır del toz değil.
Neyi gerektiriyormuş?
Ben bebeğin tozuna geçtim.
<laughs> Neyin tozuna? Bebeğin tozu mu?
Ben de seni sileceğim.
Bebeğin bile tozunu aldı. Aman Allah'ım. Her yerin tozu alındı bitti.
Seni silebilir miyim?
Ay yok beni silme lütfen.
Digi digi dijital dijital tayfa bunu gerektiriyor yeni dünya.
Ben buranın tozuna geçtim.
Şimdi de oldu dijital tayfa bunu gerektiriyor yeni dünya. Digi digi dijital.
Nerelerin tozu alınıyor?
Burayı, burayı,
Aferin sana. Her yerin tozu alındı. Neresi kaldı?
burası.
Neresi kaldı?
Ben senin tozun kaldı.
Benim tozum mu? Benim de mi tozumu alacaksın? Hayır benim tozumu alma. Ay, ay. <laughs> Mis gibi oldum. Ben de tertemiz oldum. Ben de tertemiz oldum. Umarım bu da beni silmeye kalkmaz. Aman Allah'ım. Aa, geliyor. Geliyor. <laughs> Hayır. Lütfen tamam. Temizlik istemiyorum. Pes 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 pes. Pes ettim. Pes ettim tamam. Temizlik istemiyorum. Temizlenmek istemiyorum. İstemiyorum. <laughs> Hayır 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 yeter.